Hepinize merhaba. Sizinle beraber bugün Windows, Windows yedi, Windows sekiz ve Windows on format atma, U S B ile format atma göstereceğim. Arkadaşlar, Windows I S O dosyanızı yazmanız lazım. Hangi Windows'u yükletmek istiyorsanız, Windows yedi mi, Windows sekiz mi, Windows on mu? Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Windows veya on iki mi, on bir, on bir, ay on pardon, on I S O yazdınız arkadaşlar. Size siteler çıkacaktır. O sitelerden hangi birincisine indirmek istiyorsanız indirin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bilgisayar altmış dört bit olduğunu veya hangi bit olduğunu öğrenmek için buradan özellikler diyorsunuz, bilgisayara özellikler deyip bu bilgisayara özellikler deyip burada altmış dört bit ise altmış dört bit I S O dosyasını indirmeniz lazım. Eğer otuz iki bit ise otuz iki bit I S O dosyasını indirmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar konumuza dönelim. Rufus'tan da arkadaşlar Rufus'u da indirmeniz lazım arkadaşlar. Rufus'tan da o programı nasıl yapacağını göster Rufus'ta beraber U S B'ye aktaracağız arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar, şimdi Rufus'umuzu indirdik. Rufus'u başlatıyoruz. Buradan evet diyoruz arkadaşlar. Şimdi Rufus geldi arkadaşlar. Buradan arkadaşlar seç diyoruz. Aşağı iniyoruz, hangi I S O dosyamız buradaysa. Bak benim I S O dosyam burada. Seçtim. M B R eski BIOS'lar için M B R'yi seçiyorum. Ve yeni bir sistem mi? Yeni, çok yeni bir sistem mi aldınız? BIOS'un çok mu yeni arkadaşlar? G P T'yi seçin. Ben burada M P R'yi seçiyorum arkadaşlar. Seçtikten sonra arkadaşlar buradan başlata tıklıyoruz. Arkadaşlar bende bir sorun var. Bilgisayarım U S B'si algılamıyor nedense. Ben size D V D üzerinden, yani D V D'ye göre gibi bir şey göstereceğim arkadaşlar. Boot nasıl, boot ekranda göstermeyi nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Buradan başlat dedikten sonra arkadaşlar bak size diyecek ki uyarı no, bu tüm verileri silecektir diyor. U S B'nizin verilerini silecektir arkadaşlar. Çünkü hata alabilir. Eğer orada bir veri varsa yanlışlıkla verinizi, e, Windows'taki dosyalarını ya, Windows'taki bir dosyaları bozabilir. Yani bozma ihtimali var arkadaşlar derken. Buradan tamam diyeceksiniz ama ben iptal tıklayacağım çünkü arkadaşlar benim U S B'imde sorun var. Bu arada U S B'nizi takmanız lazım, unutmayın. Buradan da işte yüklenecek arkadaşlar. Bir beş dakika sürecek hazırlanması için. Hazırladıkları zaman tamam falan diyecektir size, okey falan diyecektir. Buradan kapat diyoruz ve bilgisayarımıza yeniden başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Videomuzun devamını devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bilgisayarımızı çalıştırıyoruz ve F ikiye full tıklıyorum. Eğer sizin BIOS menünüz de başka bir yerde olabilir arkadaşlar. Evet, BIOS menümüz geldi. Şöyle gördüğünüz gibi tıklıyoruz şunlara. Boot menümüze geliyoruz arkadaşlar. Sonra boot, en üstteki boot'u bir saniye arkadaşlar. Şöyle SanDisk yapalım. Evet, SanDisk'imizi seçiyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz arkadaşlar. Şes, şestik, seçtikten sonra arkadaşlar Save Changes and Reset'e gireceğiz ve buradan da evet diyeceğiz. Şöyle yavaş yavaş açılmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, Windows yedi I S O yükletiyoruz. Arkadaşlar bütün sürümlerde de böyle az önceki Rufus'taki gibi Rufus'taki gibi aynı gösteriyor. Hiçbir benzerliği yok, sadece bir kurulum yükleme yeri aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi standart Windows yedi bizde. Normalde sizde başka bir şey da olabilir. Yani şu anda yükleniyor arkadaşlar. Evet, menümüz geldi arkadaşlar. Buradan neyi seçeceğiz? İleri diyoruz arkadaşlar ve şimdi yükle diyoruz. Arkadaşlar eğer Windows on veya Windows sekiz nokta bir yüklüyorsanız şu yanları mavi olacaktır. Buradaki masaüstü şey sadece aynı bunun gibi olacaktır belki. Buradan lisans, lisansımızı koşullarını kabul ediyoruz ve ileri diyoruz arkadaşlar. Ben yükseltmeyi seçeceğim çünkü neymiş? Şöyle bir saniye arkadaşlar. Diskimiz burada. Gördüğünüz gibi. Bir saniye videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Benim şimdi arkadaşlar bir saniye ben bu sorunu algılamak için bilgisayarı kapatayım.
Bilgisayarımızı kapattık ve yine F iki tuşuna basıp BIOS'tan bir şeyler ayarlamam lazım. Şöyle. Nerede bizim yeri SATA duvarı? Galiba A H C yapıyordum ben bunu. C basıp birkaç tane daha bir şey deneyeceğim eğer aynı hata alırsam arkadaşlar. Çünkü şöyle arkadaşlar, İzin vermeyebilir yükseltmemizi, BIOS ayarlarından yapmamız lazım belki de. Şu açı normal menüsü geldiği zaman açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yükseltmeyi yapabilecek miyiz bilmiyorum. Evet. Nereden yapalım? Evet, bir kere daha deneyeceğim. Evet, fast boot'u belki ek, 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 ekti, etkinleştirelim arkadaşlar. Söyleyemedim gene. Belki onda da düzelebilir. Olmazsa da özelden deneyeceğim ben de arkadaşlar. Belki siz de o hata almayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü benim bilgisayarım George'dan zaten sor hata alıyor. Hani ben bu bilgisayarı bin kere format attığım için arkadaşlar. O yüzden bilgisayarımız çok kötü. H D D'min içine, içinden geçtim biraz. Şimdi bu açılana kadar ben bu videoyu durdum. Evet, yine devam ediyoruz. Şöyle işaretleyelim ve ileri diyelim, yükseltelim. Evet arkadaşlar, bunun niye uyumluluk hatası vermem veriyor bilmiyorum.
Ya şimdi anladım. Durun arkadaşlar, biz şunu okuyup geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıkarıyoruz U S B'mizi. Galiba tam kadarıyla. Şimdi yükle dedim. Göz at diyelim ve C tamam dedik. Bilgisayarımızı yeniden başlatalım ki arkadaşlar yine belki öyle çalışır arkadaşlar. Çünkü sanal şey bana böyle deniyor ama. Yine arkadaşım arıyor. Ve kapatayım şöyle. Evet. Ben olarak özel özel seçenekler deyip başlatacağım arkadaşlar. Çünkü olmadı. Yine yapamadım. <laughs> Kapat, kapat. Şöyle de hemen hemen hemen. Neredesin sen? Sen. Hard disk. Arkadaşlar şunları kapatalım ki şöyle hard disk'imizi seçelim arkadaşlar. Şöyle başlatalım hemen. Yapamadım yine arkadaşlar, biraz sorun oldu. Evet, saat dokuz oldu arkadaşlar. üç saatten beridir bu bilgisayara format atma videosu için uğraşıyorum. O like dersen sevinirim. Evet, Static Windows dedim. Bu sefer ben özel seçeceğim ki arkadaşlar o yeri yapamadığım için en azından ben özel seçenek, özel gelişmiş başlatacağım. Ben anlayamadım olayı ya. Normalde geçilebiliyordu galiba ya. Evet.
Şöyle kabul edelim ve ileri diyorum. Yükseltme yerine gelmemiş. Özel seçenekler deyip ileri diyorum. Evet, o taşınsın arkadaşlar ve Windows yüklemesi başladı. Şöyle, evet. Arkadaşlar bundan sonra yükleme tamamlanır. Gördüğünüz gibi. Yüklen, yüklendiği zaman size göstereceğim ekranı arkadaşlar. O zaman bye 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 arkadaşlar. Şey arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyecektim size. Yapamıyorum ben, ben ya şunu. Eğer gerçekten bilgisayarınıza tam olarak bir format atmak istiyorsunuz, yani diskinizi temizlemek mi istiyorsunuz? Yani temizleyerek format mı atmak istiyorsunuz arkadaşlar? Göstereceğim ama inşallah oraya geri dönebilirim. Son anda aklıma geldi. Evet, işlem uzamamıştı o sıra hemen. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, bilgisayarınıza yani tamamen hard falan sıfırlamak istemiyorsunuz. Yani verinizi kaybetmek istemiyorsanız özele girip veya eğer tamamıyla silmek mi istiyorsunuz arkadaşlar? Buradan ne diyorduk lan biz? Dur ya, hatırlamam lazım arkadaşlar. Yani normal olarak şöyle tıklıyorum. Buradan biçimlendir olması lazım ama bunu biçimlendir diyoruz galiba. Tam olarak güvenmiyorum ama. Arkadaşlar ben verileri kaybetmeye oynayacağım. Çünkü çok korkuyorum. Ya bundan bir şey olmaz. Silseniz de sorun olmaz ama arkadaşlar sildikten sonra bu biçimlerde şeye çıkarsa yani tamamıyla format atacaksınız. Biçimlendi diyorsunuz. Sonra arkadaşlar ileriye basıyorsunuz ve tamam, yani başlayacaktır arkadaşlar. Ben silmeyeceğim için verilerimi seçtiğim bölümdeki şeyler o Windows Old'a taşınacaktır bilginize diyor arkadaşlar. Ben böyle seçeceğim için. O yukarıdakini de sileceksiniz arkadaşlar. Bütün her şeyi silip C diskinizi biçimlendireceksiniz. Unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videodan videoya. <laughs> Videoya kalan devamıyla arkadaşlar. Windows şu anda kurdum diyebilirim. İşlem bitti. Yani Explorer'ları falan kurdu şu anda galiba. Bir bakıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk konum için hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar, onu bilmiyorum çünkü kulaklığımdayım şu andalık. Evet, video performansı denetleniyor diyor. Nedense bilmiyorum. Yani arkadaşlar böyle kurdum yani, bilmiyorum yani. <laughs> Kafa gitti benim. Evet, bizden ismimizi istiyor. Arkadaşlar ben ismimi Bal olarak kuracağım. Evet, şifremi de yazıyorum. Şöyle şifremizi de yazalım. Dur bir geri yapmam lazım, pardon. Yanlışlıkla bir şey işaretledim. Öner önerilen ayarları kullan diyor arkadaşlar. Bilgisayarın korunması ve Windows'u otomatik geliştirmesi için yardımcı olun diyor. Arkadaşlar isterseniz siz de yukarıdakini seçebilirsiniz ama benim önerim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda ben kendim olarak şey seçtim. İstanbul, evet. Windows ayarlarını sonlandırıyor diyor. Evet. Hoş geldiniz yazısı geldi arkadaşlar. Evet, masaüstümüzü ayarlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl editleyeceğimi düşünüyorum. İlk kez bir editleme yapacağım. Bir videoda yani. İnşallah uygulamam birlikte gelmiştir. Çünkü birlikte gelememesi çok üzülürüm arkadaşlar. Evet, Windows'umuz oluştu arkadaşlar, oldu. Dosyalarım nerede bilmiyorum. Bilgisayar dedim. Windows Old'da burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları şey atacağım. Ee, bir saniye. Şimdi arkadaşlar bu dosyaları şu anda kendime atacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Windows yediyi kurdum. Arkadaşlar güle güle, bay bay, video sonlandırıyorum.